Merhaba sevgili arkadaşlarım. Kimya her yerde konusundaydık. Gıdalara geldik. Hazır gıdaları seçerken ve tüketirken dikkat edilmesi gerekenler. Hazır gıdaların doğal gıdalardan farkları. Üretiminde hiçbir kimyasal gübre ve katkı maddesi kullanılmayan, kaynağından elde edildiği gibi kullanılan, herhangi bir işlemden geçmemiş gıda maddelerine doğal gıda denir. Doğal gıdalar oksitlenme, mikroorganizmalar ve benzeri nedenlerle uzun süre saklanamaz. Tüketilmesi kolay, raf ömrü uzun, koruyucu, renklendirici gibi çeşitli kimyasallar içeren besin maddelerine de ne diyeceğiz arkadaşlarım? Hazır gıda. Hazır gıdalar bozulmayı önlemek, göze güzel görünmesini sağlamak amacıyla birçok kimyasal madde kullanılır. Bu kimyasal maddeler koruyucular, renklendiriciler, emülsiyonlaştırıcılar ve tatlandırıcılar şeklinde sınıflandırılır. Gelelim arkadaşlar bu kimyasal maddelerin özelliklerine. Arkadaşlarım, koruyucular hazır gıdalarda oluşabilecek bakteri, küf, maya bozulmasına karşı gıdayı korur, raf ömrünü uzatır. Hazır gıdalarda kullanılan koruyucular nitrit, nitrat, kükürt dioksit, benzoik asit, propiyonik asit, sorbik asit gibi kimyasallardır. Bu kimyasallar kanserojen etkiye sahiptirler. Arkadaşlar gelelim renklendiricilere. Gıda boyaları hazır gıdayı çekici hale getirmek için kullanılan doğal ve sentetik kimyasallardır. Bunlar astım, deri döküntüleri, migren, erken doğum, kanser, tiroid tümörü, kromozom zedelenmesi, çocuklarda hiperaktivite, davranış bozukluğu gibi hastalıklara ve aşırı duyarlılığa neden olabilir. Geldik arkadaşlarım emülgatörlere, yani emülsiyonlaştırıcılara. Hazır gıdalara homojen görünümü kazanmak için gıda emülgatörleri kullanılır. Emülgatörler gıda su, yağ su, su gıda gibi, yağ su gıda gibi heterojen bileşenlerinin birbirine karışmasını sağlar. Emülgatörler hazır çorbalar, tatlılar gibi birçok hazır gıdada kullanılır. Gelelim arkadaşlarım tatlandırıcılara. Hazır gıdanın lezzetini, aromasını daha çekici hale getirmek ve gıdanın tatlı olmasını sağlamak amacıyla kullanılır. Tatlandırıcılar doğal veya yapay olabilir. Hazır gıdalarda gıda maliyetini düşürmek için genellikle Sentetik yani yapay tatlandırıcılar kullanılır. Tatlandırıcılar alerjiye, kalp ve sindirim sistemi hastalıklarına, tümör oluşumuna, kanserlere neden olabileceği gibi toksik etki de gösterirler. Hamile veya emziren kadınlarda da çeşitli hastalıklara neden olabilirler. Arkadaşlarım geldik konuyla alakalı birkaç soru çözmeye. Kaynağından elde edildiği gibi kullanılan maddeler ile ilgili nedir? Doğal gıdalardır. Hazır gıdalar kimyasal maddeler eklenir ki tatlandırıcı, renklendirici, koruyucu gibi. Gelelim üçüncü maddemize. Koruyucu ve emülsiyonlaştırıcı içerirler. Yanlış arkadaşlarım, doğrum yalnız bir olur. Arkadaşlar geldik ikinci sorumuza. Hazır gıdalar yukarıda verilen kimyasallardan hangilerini içerebilir? Koruyucu içerirler, renklendirici içerirler, emülsiyonlaştırıcı ve tatlandırıcı. Dördünü de içerirler. O zaman 1, 2, 3 ve 4 olur doğru cevabımız sevgili canlar. Hazır gıdalarda kullanılan emülgatörlerle ilgili homojen görünüm kazandırmak için kullanılır. Doğrudur. Hazır gıdayı çekici hale getirmek için kullanılır. Doğru. Hazır çorbalar, tatlılar gibi gıdalarda kullanılır. Doğru. Doğrularımız ne oldu arkadaşlarım? 1, 2 ve 3 olur. Arkadaşlar geldik başka bir sorumuza. Hazır gıdalarda kullanılan kimyasallardan hangisi ürünün raf ömrünü uzatmak için kullanılır? Arkadaşlar neydi bunlar? Koruyucular. Doğru cevabım Adana olur. Arkadaşlarım abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Hoşça kalın.